Evet arkadaşlar. Ya video çekmeyi unutmuşum. Ama başı alayım dedim. Şu Danone ürünleri var ya, ne derler işte, süper oyuncak. Bundan aldım. Kısa içini boşalttım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bana bu çıktı. Hemen göstereyim. En şanslı bu. Bir tane de Süpermen'im var. Ama Süpermen burada değil. Maalesef. Ve böyle. Evet arkadaşlar. Şu an anneannemdeyim. Diğer videolarımda yani bunu Ah! Be alırız. Neyse, sıkıntı yok. Arkadaşlar bakın, anneannemle babaannemin evi farklı. Anneannem olunca bu sandalyede çekerim videoyu. Veya şu salonda çekerim. Babaannemde olduğum zaman salonla oturma masası birleşik. Ve ayrıca elimde yandı. Buz tutmak zorundayım. Bir tane şeker yaptık, cam şeker. Bir de ayrıca onu kalorifere attık. Ben soğudu sanıyorum. Anneannem beni çağırdı. Ben soğudu sanıyorum. Bir bakmış değdirdim elimi. Ay, elim yandı. Neyse arkadaşlar, bay bay.